Biz melâmet tâcı giydik, başımızı Hakka eğdik, aşkı Hak'tan başka neydik? Varsın âvam ağyar bilsin, bizi faniye yar bilsin. Canı olmayan zahid cananı nereden bilsin? Bir dert olan münafık Lokman'ı nerden bilsin?
Canı olmayan zahid cananı nereden bilsin? Bir dert olan münafık Lokman'ı nereden bilsin?
Melamiyiz meşrebi hoş, Hak aşkıyla olduk sarhoş. Doldur kadeh kalmasın boş, varsın avam ayyaş bilsin, bağrımızı hep taş bilsin. Muhabbetle gelendir aşk ile menzil alan, aşka canın vermeyen sultanı nereden bilsin?
Muhabbetle gelendir aşk ile menzil olan, aşka canını vermeyen sultanı nereden bilsin?
Sarhoş etmez şerabımız, Hak'tan gayrı yok yadımız. Tevhidse de irfanımız, avam bizi münkir bilsin, bırak hor ve hakir bilsin. Dilediği özüdür, özünü bilmez zahid. Zahid özün bilmedi, irfanı nereden bilsin? Zikrimizdir ismi celal, fikrimizdir nuri cemal. Bize gam yok, kalimiz hal. Boşver avam hep zar bilsin, bu gülşeni hep har bilsin. Sufi halvet içinde riya ile hu çeker. Baykuş virane bekler, gülşeni nereden bilsin? Hak aşkıdır kalbe dolan, bilmeyenler sanır yalan. Bilir bizi arif olan, avam bizi aşksız bilsin, cemimizi meşksiz bilsin. Cümlenin canı gaybi, zahitler inkar eder. Sahraya düşen damla, ummanı nereden bilsin?
Cümlenin canı gaybi, zahitler inkar eder. Cümlenin canı gaybi, zahitler inkar eder. Sahraya düşen damla, ummanı Nereden bilsin?
Meyhanede gören bizi, yok der sizde hakkın izi. İçimizde aşkın gizi, dıştan bakan kör ne bilsin, fitne gören fitne bilsin. Kulluk haktan bir ihsan, onunla yücelir insan. Hakkı bilmeyen insan, ihsanı nereden bilsin? Kimse bilmez nefsten geçtik, zehri şeker diye içtik. Biz ateşten gömlek biçtik, varsın avam meram bilsin, bizi dünyaya ram bilsin. Hevasını put yapan, hakkın yolundan sapan, ön yargısına tapan, burhanı nereden bilsin? Uslu bizden, deli bizden, kini attık kalbimizden, ciddo tutar elimizden, avam bizi sersiz bilsin, meşkimizi yersiz bilsin. Sübhan bilir o eri, kim derviş kim serseri, sübhan olmayan seri, sübhanı nereden bilsin? Haktır bizim tek yarımız, hep hakladır pazarımız, çözülmesin esrarımız, boşver avam nisyan bilsin, enel hakkı isyan bilsin. Göremeyen dildarı, dışta arar o yarı. Çözmeyen bu esrarı, imanı nereden bilsin? Zannederler kalbimiz kir, nereden bilsin bizi münkir? Özden daim hak iledir, varsın avam ırak bilsin. Haktan olduk uzak bilsin. Arif olan ilk önce kendi özünü bilir. Kendi özün bilmeyen özdeni nereden bilsin?